Geldim seni görmek için güzel yarim görmek için özel yarim görmek için alıp seni gitmek için geldim seni almak için Güzel yarim almak için Özel yarim almak için Alıp seni gitmek için Bundan sonra dayanamam Sen da dayanamam sen olmasan yaşayamam Sen olmasan dayanamam Bundan sonra yaşayamam Sen olmasan yaşayamam Sen olmasan dayanamam Bundan sonra da